Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Serhat. Arkadaşlar bugün yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere Ramazan yaklaştı. Bize de Ramazan'da sizlerin yani izleyicilerimizin canı sıkılmasın diye, Zula oynayan arkadaşların canı sıkılmasın diye bir Zula turnuvası yapmaya karar verdik. Bildiğiniz üzere arkadaşlar biz ZGL yani Zula Golden League adı altında şu ana kadar 3 sezonluk bir turnuva yaptık arkadaşlar ve şu ana kadar 10.000 liraya yakın bir para dağıttık. İlk sezon ödülümüz 1000 TL idi. İkinci sezon ödülümüz 1500 TL. İkinci sezon ödülümüz 2000 TL. Ayrıca reklam parası, şu parası, bu parası, sitedir, şudur, budur. Şu ana kadar bize 10.000 liraya mal oldu bu. Baki de benim ortağım arkadaşlar bu işte. Baki Aslan. Onu da söyleyeyim. Sponsorlarımız sağ olsun, işte Baki sağ olsun vesaire vesaire. Hepimizin emeğiyle beraber şu ana kadar 10.000 TL'ye yakın bir para harcamamız oldu. Bu 10.000 TL'lik paranın 2000, 1500, 4500, 5000 lirasını oyunculara dağıttık. Geri kalan 5000'ini de altyapı hazırlama çabaları için dağıttık arkadaşlar. Reklamdır, sitedir vesaire vesaire dağıttık. Her neyse arkadaşlar biz şimdi Ramazan ayı geldiği için bir tane daha turnuva yapma kararı aldık. Böyle Ramazan'da iftardan sonra ne bileyim teravih namazından sonra olur. Sahura kadar bir turnuva maçları döneriz. Ne bileyim saatler ayarlanır arkadaşlar. Böyle bir katılımlar olduktan sonra. İlk sezon turnuvamıza 32 takımlık bir yer açmıştık. İkinci sezona da 32 takımlık bir yer açtık. Şimdi üçüncü sezon turnuvamıza 2000 TL ödüllüydü. 82 tane takım katıldı. Tabii hepsini alamadık. O kadar yerimiz yoktu. 64 takımlık yerimiz vardı. 64 takım aldık. Valla Ramazan sezonunu sizin katılımınıza göre değiştirebiliriz. Hani biz istesek 100 takım da yaparız. Ama biraz fazla olur. 32 veya 64 takımlık slotlar halinde turnuvamız başlayacak. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle yeni tasarımlarımızı göstereyim. Bunlar bizim turnuvamızın tasarımları arkadaşlar. Şöyle şu şekilde görüyorsunuz. Gayet de güzel tasarımlar bence. Golden League yazıyor. Burada hoş geldin ya Ramazan yazıyor. Şöyle geçelim, bu bizim logomuz arkadaşlar. Birinci logo olarak bunu kullanmayı düşünüyoruz. Bu da gene aynı şekilde Golden League logosu. Daha tasarım videomuz çıkmadı. O da çıkacak. Onu da YouTube'da paylaşırım ben tasarım videomuzu. Burada yazıyor yeni gelmedik geri geldik yazıyor. Peki bu ne yazıyor arkadaşlar? Biz bir süre turnuvaya ara vermiştik. Sıkılmıştık. Aramızda sorunlar olmuştu. Şimdi tekrardan geri dönme kararı aldık arkadaşlar ve ödülü açıklayayım. Ödül çok, bak turnuva aşırı kısa sürecek. Hatta belki 2 haftada bitiririz. Ramazan'da 2 tane turnuva yaparız. O derece çabuk bitireceğimiz için. Biz diyoruz ki 2000 TL'di son sezon ödülümüz 2000 TL'ydi. Şimdi biraz mola verdik. Hadi bir 750 TL'lik bir turnuva yapalım. Ramazan ayına özel.
Belki iki tane yaparız, 750 750 veya 750 artı 1000, 1250 vesaire, öyle iki tane turnuva yaparız. Ama yazın şöyle bir çıtayı biraz arttırıp 3000 belki 5000 liralık turnuvalarda yapmayı düşünüyoruz. Çünkü bayağı bir sponsorluk teklifi almaya başladık arkadaşlar bu turnuvayla ilgili. İşte turnuvada bizim markamızı tanıtın, ne bileyim bizim canlı yayınlarınızda işte markamızı koyun falan filan tarzında bayağı da bir sponsorluk teklifi almaya başladık arkadaşlar turnuvayla ilgili, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar turnuvaya nasıl katılabilirsiniz? Açıklama kısmında, dur şu koltukta bir düşüyor sürekli. Açıklama kısmındaki Zula Golden League Discord adresine gelerek turnuvamıza başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında benim de Discord adresim var. Benim kendi YouTube kanalımın Discord adresi var. Bu arada arkadaşlar klanda da yöneticiliği aldım. Steel Tactics e-spor klanında da şöyle göstereyim arkadaşlar. Yöneticiliği aldım. Güzel oynayan, kendine güvenen arkadaşları klana alırım. Bakın şöyle yönetici. Yakında klan başkanlığını da alacağız. Klanın sahibi Oğuz abi var. Klanı bize salacak. Biz klanı yöneteceğiz. Ama klan gene Steel Tactics kulübüne ait olacak arkadaşlar. Her neyse biz konumuza geri dönelim. Arkadaşlar bizim amacımız Zula'ya güzel bir turnuva yapmak. Zula'yı daha fazla geliştirmek. Hani bizim burada tek bir kuruş karımız bile yok. Yani ben şu ana kadar bu turnuvadan tek bir kuruş bile para kendim için kazanmadım. Baki de zaten Baki para kazanmadı. Hep para verdi arkadaşlar bu turnuvaya. Ne bileyim Karanfil var. Ben Karanfil. Onun da YouTube kanalı var. Biliyorsunuzdur belki. Ben Karanfil yazın YouTube'a çıkar. O da bugüne kadar sağ olsun sponsorluk yaptı. Desteklerde bulundu vesaire vesaire. Şu ana kadar biz bu turnuvayı bu kadar genişlettik, büyüttük. Bunu başardık. Bizim amacımız Zula'yı geliştirmek. Ne bileyim işte biz bu turnuvayı yapınca insanlar Zula'ya giriyor. Mesela son dediğim turnuvaya 64 takımlık bir yer açtık ve 82 takım başvurdu. 64 takım biz kabul ettik. 64 çarpı 5 eşittir 320 yapar. Ayrıca her birinin de bir tane de yedek oyuncusu var desek 384 yapar. Hadi düz diyelim ki 400 yapsın. 400 tane oyuncu bizim sayemizde oyuna girdi o sırada. Turnuva yaptığımız zaman 400 tane oyuncu bizim sayemizde oyuna girdi. Biz 100 takımla doldurabiliriz. Yani şu anda Discord'daki en aktif turnuva herhalde Zula Golden League diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz yorumlar kısmında. Hani şu anda pek aktif turnuva olmadığı için Zula'da ben o yüzden böyle düşünüyorum arkadaşlar. Her neyse. Sizler de dediğim gibi turnuvaya katılabilirsiniz. Hani şu anda Zula'dan hiç ama hiç destek almadan yapılabilen en büyük turnuvalardan biri Zula Golden League'tir arkadaşlar. Zula gerçekten hiçbir destek vermiyor, resmileştirmiyor turnuvamızı, hakem hesabı vermiyor. Yani çok gereğinden fazla katılım olmasına rağmen nedense destekte bulunulmuyor arkadaşlar. Bunun nedenini ben de bilmiyorum. Yani destek talebinde de bulunduk. Zula Tubur derecesi vardı, oraya da yazdık vesaire vesaire. Hiçbir geri dönüş alamadık maalesef Zula'dan. Ama biz gene her türlü bunu Zula için yapıyoruz. Biz Zula'yı sevdiğimiz için. Ya biz bu turnuvayı Valorant'ta yapsak 1000 kişi, 2000 belki 3000 kişi katılacak. Ama biz Zula'yla bir bağımız var diyebilirim. Zula oynuyoruz. Yani Zula'yı seviyoruz. O yüzden Zula bir turnuva yapıyoruz. Dediğim gibi açıklama kısmından Discord adresimiz var. Gelin 5 kişi bir şekilde turnuvaya katılın. Yedek oyuncu da alabilirsiniz. Turnuvanın kuralları katıdır. Yorumlar kısmında da Discord'u bırakırım da açıklama kısmında var zaten. Açıklama kısmındaki Discord'a gelin. Orada kuralları da okuyun arkadaşlar. Sağlam bir kurallarımız olacak. Hani böyle maçlarda CTRL'e basmak, ne bileyim yere küfür yazmak vesaire tamamen yasak olacak arkadaşlar. Zaten şu ana kadar 3 tane turnuva yaptık. Yakında belki turnuvanın reklamlarını görmüşsünüzdür. Birkaç tane Zula yayıncısına da reklam verdik. Brezilya'nın en büyük yayıncısına reklam falan da verdik arkadaşlar. Şu ana kadar birinci sezon kazananımız Universal'di. İkinci sezonda Universal oldu. Üçüncü sezon turnuva kazananı da arkadaşlar Vengance e-sport olmuştu. Bakalım şu an dördüncü sezondayız. Hatta biraz mola vermesek 6. sezon olacaktı bu. Ama hadi 4. sezondayız diyelim. Bakalım 4. sezonun kazananı hangi takım olacak? Yani Zula Golden League Ramazan sezonu arkadaşlar, bu sezonun adı. Osmanlı sezonu yapacaktık. Ara verdiğimiz için Osmanlı sezonu ertelenmek zorunda kaldı. İnşallah bundan sonraki sezonumuzun da adı Osmanlı sezonu olur arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Bence gayet güzel bir video oldu. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Sizden ricam arkadaşlar. Yani gerçekten bu turnuvada çok büyük bir emek var. Bugüne kadar 10.000 lira harcanan para var. Şu anki turnuvayla beraber bayağı bir para gidecek. Yani her şeyi çok profesyonel bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Tasarımlar olsun, tanıtım videosu olsun, internet sesi vardı. İnternet sesi şu an devre dışı, tekrardan aktif olacak. Hani elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım sizler de emeğimizin karşılığını verebilirsiniz. Yani sadece bir abone olup like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmındaki Discord'a gelin. 5 kişi bir şekilde turnuvada katılın. Turnuvanın hani ne zaman açılır turnuva? Ramazan bir başlasın. Ramazan'ın ilk haftası büyük bir ihtimalle turnuvamız başlar arkadaşlar. Katılımlar da büyük ihtimalle o zamana kadar dolar. Evet, görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Şu ana kadar videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.